Evet dostlar, ilk deliğimize girdik. Ama burada bir şey yok. Öyle sanıyoruz ki buranın yapısından da anlayacağımız üzere defineciler yine bir arama yapmışlar. Her zaman söylüyoruz kaçak kazıdan uzak durun diye, resmi kazı diye. Kaçak kazının sonucu hiçbir şey yok. Boşu boşuna girmişler. Biz de biraz indik aşağıya. Aşağıda büyük bir örtü var. Ne için kullandılar bilmiyoruz. Belki kamufle etmek için kullanmış olabilirler. Yaklaşık 3 metre kadar aşağıya doğru iniyor. Fakat ondan sonra delik küçülüyor. Yani bir insanın bedeninin gireceğinden daha az bir delik var. Onun haricinde bir gidiş yok. Şimdi arkadaşlarımız burada iki önemli mağara biliyorlar. Bir tanesinin içine hatta Süleyman Bey, sizi şöyle alabilir miyiz? Hatta mağaranın bir tanesine Süleyman Bey girmiş. Mağaranın içinde iddiaya göre bir su var. Suyun içinde dalıyor ve başka bir yerden çıkıldığı iddia ediliyor. O çıkış yeri buldunuz mu?
Nefesim yetmediği için o kadar ilerleyemedim.
Ama mağaranın içinde mi giriliyor suya?
Örülü, kürk gibi örülmüş, devam ediyor gidiyor.
Mağaranın içi burası ama dışarıda değil.
Evet.
Evet, şimdi orayı göreceğiz. Bu macera adamlara girmiş, bir de biz gidip bakalım. Biz Yusuf abiyi aldık, öyle gidiyoruz tabi. Korku olan Yusuf'la beraber gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız, hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, bir mağaranın daha yanına geldik. İlginç bir mağara burası da, gördüğünüz gibi yapıyı. Daha ilginci mağara dikine doğru gittiği söyleniyor. İçeriye gireceğiz, biz de ne var bilmiyoruz, neyle karşılaşacağız bilmiyoruz. Ama asıl gitmek istediğimiz mağara burası değil. Yolumuzdan geçerken burada bir mağara olduğu istihbaratını, bilgisini aldığımız için buraya yöneldik. Şimdi hep beraber bakacağız. Hadi bakalım mağaranın girişini de gösterelim size. Şimdi bizim ekipten arkadaşlarımız orada bekliyor. Mağaranın hemen girişinde öbekle yarasaların olduğunu söylüyorlar. Bir bakalım o yarasalar var mı? Evet dostlar, burada bir taş var. Taş tabii normal bir taş. Fakat çevre açık. Niye açık? Hemen aşağıda iki tane mağara var. Bir tanesi üstte bulunan bir mağara, bir tanesi altta. Şimdi üstteki mağaraya gireceğiz. Burası küçük bir mağara. Asıl mağara altta ama çöktüğünü düşünüyoruz, yani hatırlıyoruz. Hep beraber göreceğiz bakalım.
Evet, küçük mağaramızı bulduk. Aşağıdaki büyük mağaranın devamı burası sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi dışarıdan kuş sesleri geliyor. Burası küçük bir mağara. Gördüğünüz gibi küçük delikler de var. Hatta şuraya da bakabiliriz. Burası da ileriye doğru gidiyor ama ne olduğu belli değil. Rivayet o ki bu bölgede define arayan defineciler bu bölgeye geldiklerinde burayı sığınak olarak kullanıyorlardı. Yani burada yatıp kalkıyorlardı. Gerçekten de bir evden farksız. Ama asıl mağara aşağıdaki mağara. Birazdan da oraya ineceğiz inşallah. Evet sevgili dostlar, bir mağara daha bulduk. Bir insan ancak çömelerek gidebiliyor. Şimdi oraya bakacağız. İleriye doğru gittiği söyleniyor. Ne kadar gidiyor bilmiyoruz. Ama bir bakalım ne kadar gidiyormuş. Mağaranın da sırrını keşfedelim buraya gelmişken. Sonra diğer asıl önemli mağaraya ineceğiz. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, mağaranın içine geldik. Tam ortada bir delik var. İnanılmaz bir delik. Şimdi Mustafa abimiz gösterecek. Defineciler buraya geliyor. Gösterdiğimiz yerde yatıyorlar. Ve burayı kazıyorlar. Neye istinaden kazdılar bilmiyoruz ama en az bir 10 metre kadar var değil mi 10 metre?
Aşağı yukarı.
10 metre kadar gördüğünüz gibi delik var. Kazılmış. Ve ilginç tarafı da yani sanki etrafı özel duvarla örülmüş gibi bir bölge. Evet sevgili dostlar, definecilerin kazdığı yeri gördünüz. Akıllı adam işi değil. Zaten definecilik de deli adamların işi. Şimdi aşağıdaki mağaraya gidiyoruz. İki tane mağaramız var. Bir tanesi çökmüş bir mağara ve çok yüksek büyük bir mağara. İkincisi ise şelale mağarası. İşte asıl bomba şelale mağarasında. O suyun girdabını gördükten sonra eminim şok olacaksınız. Hadi bakalım. Göreceğiniz gibi mükemmel bir mekan. Ve öyle bir serinlik var ki inanamazsınız.
Malzemeleri bırakalım buraya usta.
İçeriden gelen serinlik bizim adeta üzerimizde klima etkisi yapıyor. Mağaranın içine de gireceğiz. Mağaranın içi de çok karanlık ve enteresan bir yer. Mağaranın içinde su birikintisi var. Ve bir bölüme gittikten sonra büyük bir tünele, yani yukarıya doğru bir kubbeye ulaşıyoruz. Tabii anlatmakla olmuyor. Hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, mağaranın içine girdik. Bayağı da aşağıya geldik. Burada bir göl birikintisi var, su birikintisi var. Su çok ileri gitmenin imkanı yok ama ilginç bir durum var burada. Bir saniye abi. İlginç bir durum var burada. İlginç durum şu. Bulunduğumuz yerde şu an ilerimizden öyle bir hava sirkülasyonu var ki inanamazsınız. Mağaranın böyle dar yerinde havanın olmaması, azalması gerekirken mükemmel bir hava sirkülasyonu var. Belki kameraya duman yansıyordur. Nereden geldiğini şu an bulamıyoruz. Su dolu. Mağaranın en dibindeyiz. Ama inanılmaz bir hava var. Serin hava var. Nereden geldiğini biz de merak ediyoruz ve araştırıyoruz. Bakalım bulabileceğiz mi? Suyun içine girdik ama ilerisi gidilmiyor çünkü yatarak gitmek lazım. Ona da imkan el vermiyor. Şimdi diğer mağaraya gideceğiz. Asıl şelaleli mağaraya gideceğiz. Ama buradaki durum da çok enteresan. Mağaralara keşif yapmak için girenlerin birçoğu bilir ki böyle mağaralara girdiğinizde hava tamamıyla bitme noktasına gelir. Özellikle bu noktalarda bizim de daha önceki çekimlerimizden hatırlarsınız. Işıklarımızın kapandığı, nefeslerimizin kesildiği noktalara ulaşmıştık. Burası da öyle bir yer ama buna rağmen arka taraftan mükemmel bir hava sirkülasyonu var. Suyun da zaten yönünü, rüzgarını görüyorsunuz. Mükemmel bir rüzgar esiyor. Fakat daha ilgincini söyleyelim. Biz bu mağaranın yanına gelirken, önüne gelirken arkadan, yani şu an bulunduğumuz yerin hemen üstünden dolaşarak geldik. Oralarda mağaraya inen hiçbir açıklık yoktu. Hiçbir açıklıkla karşılaşmadık. Ve suyun olduğu hiçbir açıklıkla karşılaşmadık. İlginç tarafı, biz hiçbir yerle karşılaşmadıysak bu kadar yakından bu soğuk, bu rüzgar, bu şiddetli rüzgar nereden geliyor? Bu da merak konusu. İnşallah cevap buluruz. Evet dostlar, bahsettiğimiz şelaleli mağaraya geldik. İçeride şimdi göreceğiz, Mustafa abimizle beraber, kamerayla beraber gireceğiz içeriye. Muazzam bir su var. O muazzam suyla birlikte su girdap şeklinde bilinmeyen bir noktaya doğru akıyor ama çok şiddetli akıyor. Ve içerisi yarasa kaynıyor. Denk gelirse onları da göstereceğiz size. Suyun oradaki akışına lütfen dikkat etmenizi istirham ediyorum. Hadi bakalım hep beraber gidelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası göl olmuş. Hem bu tarafta var hem de sol tarafımızda var. Büyük bir su haznesi olmuş. Arka tarafımızdan su buraya geliyor ama nereden geldiği belli değil. Aşağıya su gidiyor, çok yüksek bir şiddetle gidiyor. Nereye gittiği belli değil. Su altı kamerasını salmaya çalıştık ama görüntü alamayacağımız için, su bulanık olduğu için bir işe yaramayacak. Enteresan bir mağara. Öylesine bir suyun havası var. Oluk oluk su geliyor. Nereden geldi ve nereye gittiği belli değil. Buranın ismi zaten Şelale Mağarası. Buraya kadar gelebildik. Daha öteye maalesef gidemiyoruz.